Merhaba hanımlar. Bugün sizlere yarım kollu crop bluzun örneğini anlatacağım. Ee, örneği yelek, hırka, etol her türlü yerde yine kullanabilirsiniz. Burada şık bir crop bluz örülmüş. Örneğimiz on altı ilmek ve katları üzerine kurulan bir örnek. Bir başa dört ilmekle sona örnek bütünlüğü için verilmiş. Yani ilmek hesabınızı yaparken on altı ve katları artı bir başa dört de sona ilmek ilave ederek başlayacaksınız. Ben burada iki örneklik ilmek attım. Bir başa dört de sona verdim ve kartın ilk sırasından başlıyorum. Ee, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Ortadaki ilmeğim en üste gelecek şekilde. Doluyorum. İlmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. Şimdi arkadaşlar ilmeklerimi atıp bir sıra düz örünce bu tarafa ters e, düştü normal olarak. Dolayısıyla ilk sırada ilmek yönümü değiştirmem gerekiyor. Sonraki sıralarda ilmek yönüm zaten istediğim gibi olacak. Şimdi sola kestim. sekiz ilmek düz. Doluyorum, üç düz. Şimdi kartın bir yazan yerine geri dönüyorum. İlk kutuyu boş bırakıp kırmızı çerçevenin başladığı yerden örnek tekrarımı yapıyorum yine. Doluyorum. İlmek yönümü düzeltiyorum ve üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. İlmek yönümü düzeltip sola kesiyorum. Tekrar sekiz düz. Doluyorum, üç düz. Doluyorum. Tekrar üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum ve bir düz. Arka sırayı bir kereliğine öreceğim. Çünkü bütün ilmeklerimiz ters olarak örülecek. Doladıklarımız dahil.
Arka sıralarımız hep bu şekilde olacak. Çünkü kartta sadece örnekli ön sıra verilmiş. Evet. Üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi yine örmeden aldım. Doluyorum. Üçlü kesme için ortadaki ilmeğimi en öne alıyorum ve bakın üçünü birlikte kesiyorum. Doluyorum. Bir düz, sola kesiyorum. Altı ilmek düz. Doluyorum. Dört düz. Tekrar kartın kırmızı çerçeveli yerine başa geliyorum, doluyorum. Üçlü kesme yapıp örneğimi bir kez daha tekrar ediyorum. Üçlü kesme yaptım, doladım. Bir düz, yine sola kesiyorum. Altı ilmek düz. Doluyorum, dört düz. Doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum ve bir düz. Arka sırayı örelim arkadaşlar. Beşinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. İki düz. Sola kesiyorum. Dört düz. Doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş düz. Yine başa geliyorum, doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. İki düz. Sola kesiyorum. Dört düz. Doluyorum. Beş düz. Doluyorum.
Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim. Yedinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Doluyorum. Üçlü kes yaparak başlıyorum. Doluyorum. Üç düz. Sola kesiyorum. İki düz. Doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı ilmek düz. Tekrar başa gelip örneğimi tekrar ediyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Üç düz. Sola kesiyorum. İki düz. Doluyorum. Altı ilmek düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum ve bir düz. Arka sırayı örelim. Dokuzuncu sıradayız. Yine ilk ilmeğimi örmedim, doladım. Üçlü keserek dokuzuncu sıraya başladım. Doluyorum. Dört düz. Sola kesiyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi düz. Tekrar başa gelip örneğimi tekrar ediyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Dört düz. Sola kesiyorum. Doluyorum. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim. Evet, on birinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Üçlü kesme yaparak sırama başladım. Doluyorum. Üç düz. Doluyorum. Sekiz düz.
Sağ kesiyorum. Bu defa yönü değişti örneğimizin. Tekrar başa dönüyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Üç düz. Doluyorum. Sekiz ilmek düz. Sağ kesiyorum. Doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim. on üçüncü sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Dört düz. Doluyorum. Altı düz. Sağ kesiyorum. Bir düz. Başa geliyorum. Örneğimi yine tekrar ediyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Dört düz. Doluyorum. Altı düz. Sağ kesiyorum. Bir düz. Doluyorum. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim. Evet, on beşinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Doladım, üçlü kesiyorum. Doladım. Beş düz. Doluyorum, dört düz. Sağ kesiyorum. İki düz. Tekrar başa gelip örneğimi tekrar ediyorum. Doladım, üçlü kestim, doladım. Beş düz. Doluyorum, dört düz.
Sağ kesiyorum. iki düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum, doluyorum, bir düz. Arka sıra sırayı örelim. on yedinci sıradayız. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Üçlü kesme yapıyorum. Doluyorum. Altı düz. Doluyorum. iki düz. Sağ kesiyorum. üç düz. Ve yine başa gelip örneğimi tekrar ediyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Altı düz. Doluyorum. iki düz. Sağ kesiyorum. üç düz. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. Bir düz. Arka sırayı örelim yine. Evet, on yedinci sırada ve örneğimizin son sırası oluyor. Doluyor. Bir ilk ilmeğimi örmeden aldım. Doladım. Üçlü kesiyorum. Doladım. yedi düz. Sağ kesiyorum. dört düz. Ve yine başa gelip örneğimi tekrar ediyorum. Doluyorum. Üçlü kesiyorum. Doluyorum. yedi düz. Doluyorum. Sağ kesiyorum. dört düz. Doluyorum. Sola kesiyorum.
Doluyorum, bir düz. Evet arkadaşlar, örneğimizin son sırasını ördük. Şimdi sizler bu noktadan sonra arka ters sırasını örüp yine kartın birinci sırasına gelip oradan tekrar ederek devam edeceksiniz. Şimdi şöyle etol örecek olan arkadaşlar için diyeyim. Altına üstüne bir şey yapmanız gerekmiyor arkadaşlar. Bakın örneğin kendinden gelen çok hoş zarif bir dilimi var. Hepinize kolay gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.